Serenay Sarıkaya ile başrolünü üstlendiği Şahmeran dizisinin çekimleri biter bitmez İstanbul'a dönen Burak Deniz, önceki gün Maslak'ta görüntülendi. Ünlü oyuncu, adının aşk dedikodularına karıştığı Deniz İrem hakkındaki sorulara ilk kez yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Burak Deniz, önceki gün Maslak'ta objektiflere takıldı. Ses okumak için geldiği öğrenilen Deniz, çıkış kapısında gazetecileri görünce, "Merhabalar, çok yağmur yağıyor gitmem lazım, sonra konuşuruz," dese de arabasına bindikten sonra camını açarak soruları yanıtladı. Gazetecilere, "Islanıyorsunuz ama böyle," diyen oyuncu, "Şahmeran dizisi için mi toplandınız?" sorusunu, "Evet, ufak bir iki durum vardı o yüzden toplandık," şeklinde yanıtladı. Dizinin montajı yapıldığını belirten Deniz, "Kısmetse Eylül gibi çıkacak," dedi. İkinci sezonunda çekileceğini söyleyen Deniz, "Gideceğiz ama ne zaman belli değil," diye konuştu. Oyuncu, adının aşk dedikodularına karıştığı eski rol arkadaşı Deniz İrem hatırlatılınca, "Yok öyle bir şey, yakıştırmışlar sağ olsunlar," diye cevapladı. "Siz kendinize yakıştıramadınız mı?" sorusuna tebessüm eden oyuncu, "Teşekkür ederim," demekle yetindi. Aşk sorularına, "Bakacağız," diyen oyuncu, vücudundaki dövmeler sorulunca, "Yeni proje için yapıldı, onu da açıklamış olayım. Geçici bir dövme, sadece bakıyoruz şimdilik nedir diye," yanıtını verdi. "Dövme yaptırmayı düşünmüyorum," diyen Deniz, "Ciddi bir ilişkiniz veya çocuğunuz olsa dövme yaptırır mısınız?" sorularına, "O zamana bağlı," diye cevapladı. Geçtiğimiz haftalarda objektiflere takılan Burak Deniz, Didem Soydan'la ayrılık sebebiniz sosyal medyadaki cesur paylaşımlar mı? Sorusuna yanıt vermişti. "Tabii ki de öyle bir şey yok, biz geri kafalı mıyız?" Açıklamasını yapan Burak Deniz, ünlü mankenle ayrılık sebebiyle alakalı sessiz kalmayı tercih etmişti. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.